Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere önümüzdeki günlerde pek çok ülke aşı pasaportu isteyecek. Bununla ilgili olarak tüm Avrupa Birliği ülkelerinde ciddi bir çalışma söz konusu. bir Temmuz itibariyle dijital aşı pasaportunun yürürlüğe gireceği bilgisi geldi. bir Temmuz itibariyle gideceğiniz yerlerde size dijital aşı pasaportunuzun olup olmadığı sorulacak cep telefonunuzda ya da kağıt olarak da bu siz bunu edinebilirsiniz. Cep telefonunuzda bir program olacak. Gittiğiniz yerlerde bunu size soracaklar ve siz de göstereceksiniz. Peki dijital bu aşı sertifikası ya da dijital aşı pasaportunun içerisinde neler olacak? Hangi bilgiler yer alacak? Bunlarla ilgili son durum nedir? Şimdi hemen bunu sizlerle paylaşıyorum saygıdeğer izleyicilerimiz. Şimdi bir Temmuz itibariyle aşı olanlara, koronavirüs hastalığını atlatanlara veya antikor testi yaptıranlara dağıtılması planlanan aşı sertifikası, diğer bir adıyla da aşı pasaportu hem defter olarak dağıtılacak hem de dijital olarak akıllı cep telefonlarında bulundurulabilecek. Yani bir aplikasyon program olarak siz cep telefonunuza indirebileceksiniz. Almanya'da dijital aşı sertifikası ya da pasaportu halihazırda uygulamada olan koronavirüs uyarı aplikasyonu kapsamında yer alabilir. Bu türde bir böyle de bir gelişme var. Haberiniz olsun değerli izleyicilerimiz. Dünyaca ünlü teknoloji devi I B M işbirliğiyle Almanya'da salt dijital aşı sertifikasına uygun bir aplikasyon geliştirme çalışmaları son hız devam ediyor. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, biz bunu yıllardır söylüyorduk. Ne diyorduk? Dijital aşı pasaportuna insanları geçirecekler. İşte görüyoruz. Pek çok noktada insanları buna mecbur bırakıyorlar. Yine pek çok ülke aşı olmayanları almayacak. Pek çok havayolu şirketi de maalesef yine uçağa bu insanlarımızı bindirmeyecek. Ama söze gelince aşı zorunlu değil diyorlar ama aşı olmayanların da hayatını ne yapıyorlar? Kısıtlıyorlar. Bu gerçekten üzücü ve can sıkıntıcı bir durum. Bu aşı olmayan vatandaşlarımızla ilgili, insanlarla ilgili durum ne olacak? Şimdi bir vatandaşımız ya da bir insan aşı oldu ama başka bir insan aşı olmak istemiyor diyelim. Ama siz bunu mecbur bırakıyorsunuz. Uçağa bindirmiyorsun. Ülkelerden ülkelere geçirmiyorsun. Seyahat özgürlüğünü kısıtlıyorsun. Yarın öbürsü gün alışveriş merkezlerine almayacaksın. Mağazalara almayacaksın. İş yeri belki diyecek ki sana aşı olmazsan ben seni işten çıkartıyorum diyecek. Şimdi hadi gelin işin içerisinden çıkın, çıkabiliyorsanız. Bu nedenle ben bunun insan haklarına bir müdahale olduğunu düşünüyorum.
Yani insanlar aşı olmak zorunda değil. Böyle bir zorunluluk yok. Tamam, devletler de bunu söylüyor. Devletleri yöneten insanlar da bunu söylüyor. Ama siz aşı olmayanları adeta ikinci sınıf insan muamelesi yapıyorsunuz. Benim anladığım bu. Şimdi havayolu şirketleri biz aşı olmayanları ya da dijital aşı pasaportu olmayanları uçağa almayacağız dediğinde siz nasıl bir uygulama yapacaksınız? Belli değil. Bir yaptırım yapacak mısınız? O da belli değil. Bu durumda aşı olmayanların ikinci sınıf insan muamelesi gördüğü yorumu yapılabilir. Bakın değerli izleyicilerimiz, aşı çıkmadan önce ne dediler? Aşı insanlığı kurtaracak dediler. Aşı bu sıkıntıdan kurtaracak dediler, değil mi? E şimdi geldiğimiz noktada öyle bir durum var ki medyada yer alıyor. Aşı olanlar, olmayanlar, işte şu hastalığa yakalandı, atlattı ya da düzeldi. Her kafadan bir ses çıkıyor, çıkıyor. Hal böyle olunca da bu işin netlik kazanması gerekiyor. İnsanlar aşı olmayacaksa bu insanlara ikinci sınıf insan muamelesi yapmak doğru bir yaklaşım değil. Bazı oteller, değerli izleyicilerimiz, Avrupa'da, İtalya ve Yunanistan'da aşı pasaportu olmayanları almayacaklar. Şimdi nerede insan hakları, nerede demokrasi? Yani bir şeyler gerçekten sadece sözde kalıyor. Öyle bir durum söz konusu ki insanların kafası karışık. Bakın, aşıdan birileri milyarlarca euro, milyarlarca dolar para kazandı. Kazanmaya devam ediyor ve kazanacak. İlk aşı çıkmadan önce ne dediler? Tek doz yapılacak dediler, değil mi? Şimdi iki doz diyorlar. Şimdi de her yıl en az iki sefer bu aşının yapılması gerekiyor diyorlar. E şimdi baktığımızda işin içerisinde ciddi bir para var. Ekonomi var. Birileri para kazanıyor bu işten. Yine aynı şekilde bakın, hızlı testler ya da P C R testleri. Hızlı testler Almanya'da mesela Aldi'de, Real'de, işte de- değişik marketlerde satışa çıktı. Kalmadı. İnsanlar hücum etti. beş tanesine yirmi beş euro ödediler ve aldılar. Şimdi birileri buradan da para kazanıyor. P C R testi diyor. Birileri bundan da para kazanıyor. Öyle bir durum oluştu ki aşı ekonomisi oluştu. Korona ekonomisi oluştu. Bu insanların ciddi anlamda büyük paralar kazandığını görüyoruz. Aşılar piyasaya çıkmadan önce bu aşıları üreten firmalar ne diyordu? yüzde doksan beş koruyor, yüzde seksen koruyor gibi açıklamalar yapıyorlardı. Aşılar piyasaya çıktı, hiçbirinden söz, söz çıkmıyor. Hepsi sustu.
Şimdi hiçbir tanesi şunu söylemiyor. Benim aşım yüzde doksan dokuz, yüzde doksan sekiz koruyor diye. Ama aşı çıkmadan önce bu yılın Aralık ayına kadar hepsi açıklamalar yapıyorlardı, yarışa girmişlerdi. Anlaşmaları yaptılar, sözleşmeleri yaptılar, paraları aldılar. Şimdi bakıyoruz hiçbirinden hiçbir söz çıkmıyor. Almanya'da yine BioNTech'in sahibi olan Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Doktor Özlem Türeci'nin bulduğu BioNTech aşısı var biliyorsunuz. Sayın Özlem Türeci ve Sayın Uğur Şahin Aralık ayına kadar hep açıklama yapıyordu. Ne diyorlardı? yüzde doksan dört koruyor, yüzde seksen beş koruyor gibi açıklamalar vardı. Aşılar Ocak ayı itibariyle piyasaya çıktı. Ne ses var ne de seda var. Hiç kimseden bir ses çıkmıyor. Şimdi hiçbiri şunu söylemiyor. Evet aşılarımız yüzde doksan dokuz koruyor demiyor. yüzde elli bile koruyor demiyorlar. Şimdi Özlem Türeci, Doktor Özlem Türeci geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı ve şunu söyledi. Dedi ki her altı ayda bir, her yıl bu aşıların yapılması gerekiyor dedi. Şimdi ister istemez insanın aklına başka şeyler geliyor. Madem böyle bir durum vardı, bunu neden daha önce açıklamadınız? Bakın BioNTech'in borsada değeri korkunç bir noktaya geldi. Profesör Doktor Uğur Şahin Almanya'nın en zengin yüz listesinde. Şimdi bir şey buldular. Ben aşıya bir şey demiyorum. Bakın sakın beni yanlış anlamayın. Ben insanların içine düşürüldüğü durumu eleştiriyorum. İsteyen aşı olur, istemeyen olmaz. Hiç kimse buna bir şey söyleyemez. Ne diyecek yani isteyen sağlıkla ilgili bir şey. Olursun, olmazsın, aşı iyidir, kötüdür, bu seninle ilgili bir şey. Ama biz dünyada yürütülen bir aşı ekonomisi olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Ve bu aşı ekonomisi de dürüst, şeffaf değil. AstraZeneca dediler, çıkardılar değerli izleyicilerimiz. Sonra dediler ki pıhtılaşma yapıyor dediler. Bazı ülkeler yasakladılar, bazı ülkeler altmış yaşın üzerindeki insanlara vurulacak dediler. Hatta Danimarka dedi ki biz bu aşıları isteyen ülkelere bağışlayacağız. Hatta Almanya'ya bağışlayabiliriz dediler. Niye? Pıhtılaşma yapıyor denilince kendi vatandaşına vurmadığını başka ülkelere vermeye kalktılar. Yani aşıyla ilgili ciddi bir durum söz konusu arkadaşlar. İnsanların kafası karışıyor doğal olarak. Almanya'da aşı daveti yapılanların yüzde ellisi aşı oldu. Geriye kalan yüzde ellisi aşı olmaya gitmedi.
Hadi buyurun siz cevap verin. Ortada bir kafa karışıklığı var mı yok mu? Yani Profesör Doktor Uğur Şahin, Merkel, Özlem Türeci ya da diğer ilaç firmaları ya da diğer aşı firmaları, aşıyı üretenlerin Moderna, BioNTech, Sputnik, aklınıza hangisi gelirse mutlak surette çıkıp şeffaf bir şekilde açıklama yapmaları gerekiyor. Şu anda aşılarla ilgili ciddi bir bilgi kirliliği söz konusu. İnsanların kafası karışık, insanların bir kısmı korkuyor, insanların bir kısmı aydınlatılmaya muhtaç. Görüyorum Emekli T V'de canlı yayınlarımıza, videolarımızın altına pek çok vatandaşımız yazıyor. Diyor ki, oldum, oluyorum, olmayacağım, kimse beni zorlayamaz diyor. Yani şu anlaşılıyor, insanlar gerçekten bunlara güvenmiyor. Kafalar karışık. Biz de istiyoruz ki insanlığın bu en büyük belalarından biri olan bu virüs gitsin. Ama bu şekilde kapalı kapılar ardında pazarlıklar yaparak, kapalı kapılar ardında planlar yaparak, kapalı kapılar ardında büyük ekonomileri yönetmeye, insanların, ülkelerin ekonomilerini bitirmeye yönelik adımlar atarak bu işler olmaz. Yüz yılda bir meydana gelen bir durumla karşı karşıya insanoğlu. İnsanoğlu aciz, insanoğlu çaresiz. Ama birileri bunu fırsata çevirmenin peşinde. Gelişmiş ülkeler aşıları aldı. Ekonomik olarak zor durumda olan ülkelere hala aşı verilmiş değil. İnsanlar hala ölmeye devam ediyorlar. Bakın Hindistan'da günde yaklaşık kırk beş bin kişinin hayatını kaybettiği yönünde haberler var. Bu insanların yakılmış olduğu krematoryumlarda artık sıra yok. Odun bulunamıyor arkadaşlar. Parklardaki, bahçelerdeki ağaçları kesip ölülerini yakıyorlar. Böylesine insanlık tarihi açısından üzücü bir durumla karşı karşıyayız. Maalesef güçlülerin bir tiyatrosunu izliyoruz. Bir senaryosu oynanıyor dünyada. Büyük sıfırlama, büyük işte planlar gibi şeyler konuşuluyor. Neden konuşuluyor bunlar? Çünkü bu işi yönetenlerin hiçbiri şeffaf, açık değil. Maalesef üzücü bir durumla karşı karşıyayız değerli izleyicilerimiz. Şimdi